Dünün emanetine sahip çıkacak, yarının Türkiye'sini de Allah izin verirse inşallah biz kuracağız. Cebren, hile ile yahut bir şekilde manipüle edilerek seçim kazanmak için her yolun mübah görüldüğü bir oyuna davet edilenlere sesleniyorum. Kabul ettiğiniz davet ve sonuçları ortadadır. Elinde tuttuğu en küçük birimine kadar gasp ettiği devlet kurumlarına sahip bir yapı karşısında aklınız sıra siyaset oyunu oynayacağınızı zannettiniz. Siz o sözde siyaset oyununu yine oynarsınız. Belli ki bu oyuna teşnesiniz. Lakin açıktır ki oynadığınız oyunun tek bir sonucu vardır. Türksüz ve cumhuriyetsiz bir Türkiye. Milletinin arkasından çevirmeye cüret ettiğiniz bu oyunda bizler, İyi Partililer, İyi Parti'ye gönül veren cesur ve iyi, iyi yiğit insanlar bu oyunda kurucu da, oyuncu da, figüran da, piyon da olmayacağız. Dost düşman bunu böyle bilmek mecburiyetindedir. Bizim, bizim safımız bellidir. Bu oyununuzu bozduğumuz gibi bundan sonra sahneye koyacağınız oyunlarınızı da bozacak olanlarız bizler. Hele o uydum akılla kurdukları oyuna bir bakın hele. Eski meclis başkanını aracı kılıp anayasa değişikliği diyorlar. Sonra bu zata işgal ettiği makamın gereklerini yok sayıp milletin ve devletin temel niteliklerini sorgulatıp tepki ölçüyorlar. Sonra taşeron elleri devlet aklı masalıyla varlığını insanları sömürmek üzerine kurmuş, altını da biraz kazıdığınızda ağalar, şeyhler, kodamanlar, Kandil'deki terör ağalarını göreceğiniz sözde bir siyaset çarkına kalubeladan beri kimlik siyaseti dışında hiçbir söz söylememiş olan bir partiye el uzattılar. Çünkü ayaklarının altında çiğnedikleri sadece anayasa, hukuk ve devlet değildi. Bunları hatırlarsınız. Bunlar her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına aldıklarını defalarca söyleyen, milletle kavgalı, devletle barışamayan bir zihniyetin temsilcileridir. Kafalarındaki nihai senaryoda Mustafa Kemal Atatürk ve ona dair her şeyle mücadele etmek vardır. Yani onun en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti vardı. Tarihi de Acıları kadar derin bu coğrafyada, Anadolu'da ve Trakya'da, Türk'e de, Kürt'e de, Alevi'ye de, Sünni, Sünni'ye de insanca yaşayabileceği bir vaha armağan ettiği için, onlara düşman çizmesinin çiğneyemeyeceği bir vatan bıraktığı için Atatürk'ün emanetlerini imha etmeye yemin etmişlerdi. Çünkü Cumhuriyet şeyhler, dervişler, müritler rejimi olmadığı gibi ağalar ve marabalar rejimi de değildi. Tam olarak bu makus talihi yenmenin rejimiydi Cumhuriyet. Onun adıydı. Bu kürsüden Hakkari Belediyesi'ne atanan kayyum sonrası ifade etmiştim, hatırlarsınız. Yine söyleyeyim. AK Parti ve DEM bir ve aynı şeydir. Aynı zihin dünyasına sahip oldukları gibi aynı güç ve iktidar saplantısı içindedirler. Milletmiş, iradeymiş, insan haklarıymış, demokrasiymiş, ikisinin de umurunda değildir. Bu anlamda AK Parti ile DEM birbirlerinin aynadaki suretleridir. Onları ayıran şey günün koşullarında arizidir. Zira onları ayıran değil, birleştiren hususlar daha fazladır. Her ikisi de oy aldıkları hassasiyetler dünyasında, dünyasına seslenmenin hilelerinde oldukça mahirdirler. Her ikisi de milli devletle ve cumhuriyetle hesaplaşmakta bir ve birliktedirler. Onlara göre millet şahsi menfaat için sandıklarda kullanılacak araçtır. Millet marabadır. Vatan, toprak bölünmez bir bütün değil. Bilakis parçalara ayrılarak paylaştırılabilecek bir şeydir. Alınıp satılabilecek, paraya çevrilebilir bir değerdir. Siyasetleri ise tam da bu anlamıyla danışıklı bir dövüştür. Birisi pası atar, diğeri de golü. Biri havanı döver, diğeri hınk der. Biri mütemadiyen Kandil'den, İmralı'dan belediye başkan adayı atar, diğeri ise ona kayyum atar. Bu yirmi iki yıldır normaldir. Böyle yapılmaktadır. Davet etmeye çalıştıkları normalleşme de esas itibariyle budur. Ve şimdi muhalefeti tasarlamakla görevli saray kadrolarının istediği fotoğraf ortaya çıkmıştır. İmralı'da aylardır görüşme trafiği yürüten, sonunda da malum ortağın çatallaşmış sesinden terörist başını meclis kürsüsüne davet eden zihniyet ya Kandil ya İmralı, ya ölüm ya da sıtma tercihini Türk milletine nasıl dayatacağını göstermiştir. Yapımda ve yayında emeği geçenlerin hesabını da aziz milletimizin desteğiyle inşallah biz göreceğiz. DEM Parti Genel Başkanı, eş başkanı her neyse Tuncer Bakırhan, Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanı ile çıktığı otobüsün üzerinden senaryosu izleyeni şaşırtmayan ucuz yapımdaki yangına benzinle koşan eş başkan rolü gereği repliğinde şunları söylüyor. Şeyh Saidler, Şeyh Rızalar, Sakineler ne yaptıysa onların yaptıklarının aynısını yapacağız. Dikkat eder misiniz? Ben o çok duymak istediği cevabı buradan ona vereceğim. Çünkü bu cevabı alacağını bilerek konuşuyor. Cumhuriyet Devleti Şeyh Saidlere, Seyit Rızalara ne yaptıysa aynı muameleyi göreceksiniz. Herkes emin olsun. Yapılması gereken neyse o yapılacaktır mutlaka. Gereğini yerine getirecek olanlar buradadırlar, karşımdadırlar, yanımdadırlar, milyonlarcası da arkamızdadır. Bir sözüm de, bir sözüm de ana muhalefet partisi genel başkanına. Anlaşılan odur ki siz oturduğunuz kumar masasından koparacak bir şey kalmadığını gördünüz. O kumar masasının bahsinin Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti olduğundan bir habersiniz. Yanınızda meydan okunan şeyin ne olduğundan bile habersizsiniz. Ayrıca ilgisizsiniz de. Üzerinize giydirilen kostümle ve söylemek zorunda kaldığınız sufleyle orada arzı endam eyliyorsunuz. Siz orada bir hukuksuzluğa itiraz etmiyorsunuz. Siz orada bir millete ve onun cumhuriyetine meydan okunan bir ihanet kürsüsünü en hafif tabirle susarak onaylıyorsunuz. Buyurun hayrını görün. Buyurun koltuğunda oturduğunuzu iddia ettiğiniz Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi hatırasıyla kendi şahsi hesabınızı görün. Emin olun ki Mustafa Kemal'in ve Cumhuriyet'in yolundan gidenler, serkeşlerin, meczupların, müptezellerin yolundan giden bir avuç zavallı hainin peşine öyle ya da böyle takılanlara en güzel cevabı en ağır şekilde vereceklerdir. Aziz millet.